Videoyu beğenmeyi unutmayın. Jumbo denen bir mağazaya geldik. Çok ucuz bir mağaza. Her şey var. Kitap, defter, kırtasiye, züccaciye hepsi var. Böyle geziyoruz yavaş yavaş. Siz de fiyatları Türkiye'de nasıl ortalama onları göstereceğim. Bakalım. Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Jumbo'dan çıktık. İçeride çekim yaptırmadılar. Yasak olduğu için. Birkaç tane kaçak çektik ama bunlar aldığımız ürünler. Evde size bunları tek tek gösteririm. Yani ne kadar fiyatıymış Türkiye ile ortalama karşılaştırırsınız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş merkezine gitmiştik. Oradan Jumbo denilen bir mağazaya geçtik. Jumbo çok değişik bir mağaza. Her türlü şey var. Züccaciye var, e, parfüm, deodorant, iç çamaşırı, normal giyim, oyuncak, kırtasiye hepsi var. Her şey. Bavul bile satılıyor. Her şey var. Oradan birkaç malzeme aldık market kısmından. Sizle tanıtmak için hem de <laughs> bazı şeyleri yiyebilmek için. Onları sizlere tanıtacağım. En başta şöyle bir Oral-B'nin naneli sakızı. Onlu bir euro şu.
Şöyle Bubble diye bir sakız. Şekerli. altmış sent aldık. Bunlar ufak tefek şeyler. Bardak aldık. bir euro. Yarım litre. Büyük bir bardak. Şimdi ilginizi çekecek, Türkiye'ye göre daha ucuz olabilecek şeyler. Milka'nın beş tane çikolatasını aldık. Şöyle göstereyim size. Bir sürü markası. Bunun tanesi elli beş sent. Milka'nın Türkiye'de biraz daha pahalı olabilir. Burada şey yapabileceksiniz. Bugün Bonibonlu var. Türkiye'de ben görmemiştim. Belki siz görmüşsünüzdür. Başka ilginç normal sadesi var. Karamelli var. Kurabiye ve karamel. Diğerleri fındıklı ve normal fıstıklı çikolatası. Bir diğer ilginç şey Türkiye'de çok pahalı olan Pringles. Bu paprika biberlisi bir otuz. Burada soğan ve yoğurtlusu var. Bunlar bir kırk. bir euro kırk sent. Yani Türkiye'ye göre daha ucuz. T L'ye çevirince bile daha ucuz oluyor. Yani bunlar burada biraz daha şey. Normal fiyat ama marketlerde iki euro falan. Hani bu böyle bazen indirime giriyor marketlerde veya Jumbo'ya giderseniz orada devamlı bu fiyatta. Bu bir kırk, bu bir otuz. Böyle bir minder aldık oturmak için bir kapa. Bu bir euro. Şöyle. Bu Jumbo denilen yer çok ucuz. Buradan aldığımız şeyler böyle. Normalde için çekecektim size diğer fiyatlarını ama kamerayı kapattırdılar. Çok fazla bir şey alamadık. Size de fazla gösteremedim. Kusura bakmayın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.